Selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle böyle uzun zamandır beklenilen bir tıraşı gerçekleştireceğiz. Tam yüz tıraşı mı dersiniz, full yüz tıraşı mı dersiniz, yoksa komple sakallarımı kesiyorum mu derim, bilemedim. Komple keseceğim. Bayağıdır da kendimi öyle görmemiştim. En az 1,5 belki 2 senedir bu şekilde geziyordum. Bakalım bugün nasıl olacak? Şöyle yüzümü göstermek istiyorum size. Yani yüzümde böyle bir haftalık bir sakal var. Belki 7-8 gün, 8 gün belki olmamıştır. Ama bir hafta kesinlikle oldu doldu. Ve bıyıklarım ve çene sakalım ve dudak altım bayağıdır kesmediğim bir haldeler. Bakalım, ben de merak ediyorum nasıl olacak, nasıl bir etkisi olacak. Şöyle göstermek istiyorum. Komple tıraş olacağız. Kullanacağım malzemeler... Bir tane malzememi unutmuşum, hemen alıp geleyim. Evet, geri geldim. Bugün bir de ekstradan bir şey daha ekledim de şuydu. Kibrit bir şekilde kan taşı. Ne olur ne olmaz. Çünkü bıyıklarımı ve çene sakalımı daha önce geleneksel tıraşı olarak yani hiç etmedim diyebilirim, yani çok çok azdır. Yani bıyık ve çene için söylüyorum. Dudak altına hiç değdirmedim. Ona daha çok böyle makineyle yapıyordum. Bugüne kadar jilet belki bir kez iki kez, hani normal permatik tarzındaki jiletleri o kadar değdirmişimdir. O yüzden ne olur ne olmaz diye kan taşı da bulunduruyorum yanımda. Kullanacağım jilet Seven O'Clock çünkü çok sevdiğim, hatta en sevdiğim jilet diyebilirim. Hani tabii deneyeceğimiz daha bir sürü jiletler var. Fakat bu jileti kullanmak istedim full yüz tıraşımda. Bakalım nasıl olacak. Zaten günlerdir bahsettiğim Yaki'nin Flipside başlığı var. Bununla olacağımı söylemiştim. Çünkü neden? Taraklı yapısından dolayı şu şekilde tarayarak kesebilir. Ve bir de agresif yapısından dolayı da güzel bir şekilde alacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bununla da tıraş olacağım bu şekilde. Bunu zaten hep söylüyordum. Fırça olarak ise Semok tıraş fırçasını kullanacağız. Semok Owners Club. Şu an bayağıdır suyun içinde bekletiyorum. Bazı dostlarımızdan suyun içinde biraz fazla bekletmemi söyleyenler olmuştu. O yüzden biraz fazla bekletiyorum. Yaklaşık o 20 dakikadır bekliyor olabilir. Belki daha da fazladır. Tıraş sabunu olarak tabak kullanacağım. Hepsini aslında bu hafta böyle bir özeti gibi oldu tıraşlarım. Hani full yüz tıraşımın özeti gibi oldu. Onu kaba basmıştım. Birazcık da su koydum böyle dibine. Bayağı yoğunlaştı şu an. Yoğun bir suya döndü bu. Bununla köpürteceğim. Yine yüzde köpürtme yapacağım. Bakalım olmazsa su ekleriz. Çünkü yoğun oldu. İçine koyduğum su bile inanılmaz yoğunlaştı böyle.
Size hop, gösterirken birazcık döküldü bile. Neyse, önemli değil. Şimdi başlığımı açıyorum yavaştan. Çok da vakit kaybetmeyelim. Çünkü bu tıraşın full yüz tıraşı olacağı için biraz uzun sürebilir. Dostlar. Şöyle Seven O'Clock'umu aldım. Yeşil Seven O'Clock'u. Ve şimdi umarım beni üzmez bu tıraşımda. Çünkü hep sevdiğim bir jilet. Severek kullandığım bir jilet. Ve önerebileceğim de bir jilet. Öyle söyleyeyim. Şu şekilde çıkarttım. Birazcık kağıdı kalıyor yapışkanında. Önemli değil. Şöyle koydum bunu da bu şekilde. Ve çelik sapımızı Razorok'un başlığımıza yerleştirdik. Gayet güzel bir şekilde oturdu. Eşitlendi. Finalde de tabak losyon kullanmıştım daha önce. Şimdi ise balzamını kullanacağım. Çünkü cildim böyle hassaslaşacağı için o güzel bir etki bırakır diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Bu kadar anlatacaklarım. Jiletimize koyduğuma göre birazcık yüzümü ıslatıp hatta bayağı bir ıslatayım bu sefer. Çünkü her yerini ıslatacağım. Bakalım nasıl olacak. Umarım hüsranla karşılaşmam. Çünkü bu videonun tekrarını çekemeyeceğim. Çünkü <laughs> bir kere kestim mi tam keseceğim. Dostlar, bayağı bekleyen dostlarımız vardı. Böyle ünlem işaretiyle yorumlar geliyordu falan. Geçmedi mi diye. Evet. Şuradaki havlumu alayım. Tıraşlarımda kullandığım son zamanlar. Ve fırçamı şimdi bir güzel çıkartıp hafif suyunu silkeleyip, çok silkelemiyorum çünkü olabildiğince güzel bir köpük elde etmek istiyorum bu sefer. Tabağa güveniyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir güzel köpürtmeye başladım. İnanılmaz bir köpük oldu. Birazcık su bekletmeniz çok iyi olabiliyor. Bayağı köpürdü. Yüzümdeki ıslaklık hemen azaldı. Tekrar ıslatacağım. Favorilerim çok uzun geleceği için bu sefer kısaltmayı düşünüyorum. Çünkü tüm yüz tıraşı olursam o favoriler böyle birazcık Elvis Presley gibi olacak. Bu da benim pek hoşuma gitmiyor hani sosyal hayatta. Aslında çok hoşuma giderdi eskiden ama artık biraz abartı geliyor. Bakalım şöyle bayağı bir besledim fırçayı ama hala biraz ıslak bir köpük var. Yüzümle çalışacağım, bakacağız. Birazcık ıslak olması da iyi olacaktır çünkü çene sakalım ve bıyığımın böyle içine nüfuz etmesini istiyorum. Hani böyle katı bir sabunun ulaşması biraz daha zor olacaktır katı bir köpüğün. Bakalım. Semok Owners Club ile olacağız. Şu kısımlarımı birazcık böyle şey yapmak istiyorum. Evet. Hazır mıyız? <laughs> Ben çok hazır değilim gibi. O tabağın müthiş kayganlığı, bu yağlı yapısı müthiş. Şöyle iyice yayıp ondan sonra tekrar köpürtmek istiyorum. Eyvah, üstüme döküldü. Sorun değil. Şu çene sakalımı da artık rahat rahat köpükleyebilirim. Üstüme döküldü her yerime ya. Hoş da bir görüntü olmadı şu an ama indik be alameti. Göreceğiz. Sabun yağlı bir sabun olduğu için tamam çıkar ama birazcık suya ihtiyaç duyuyor. Gayet ıslak güzel bir köpük oldu. Biraz daha yoğun olabilir mi? Tabii ki de olabilir ama bence şu an uzun sakallara göre iyi bir köpük. İçinde iyi ki su bekletmişim diyorum. Şuraya bakın, kulağımı kapattı resmen. Köpüğün kalınlığı. Biraz bugün favorilerime de sürmek istiyorum. Çünkü oraları da dediğim gibi incelteceğim. Bence güzel bir köpük oldu. Bence siz de beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Sadece üstüme dökülenler hariç. Hoş bir görüntü değil. Olsun. Önemli olan tıraşımız güzel geçmesi. Sorunsuz geçmesi.
Ve güzel bir video yapabilmek sizlere. Çünkü bunca zaman beklettim. Ve bu bekletmem sizin için kötü bir izlenim bıraksın istemem. Dediğim gibi yani bu fırçayı hani güzel bir fırçayla yapmak istiyordum. Ekstra olarak güzel bir aletle ve güzel bir sabun ile. Ve şu an ben tabakla yaptığımı hiç pişman değilim. İnanılmaz güzel tatmin ediyor beni. Bol köpüğüyle ve kayganlığıyla. Şöyle biraz bıyıklara sürelim. Onlarla da oynayıp ondan sonra tıraşımıza geçebiliriz. Şöyle başkaları gibi böyle de yapacağım ama şimdi birazcık öylesine sürdüm biraz yumuşasın diye. Çok bol bir köpük oldu ya. Ama neyse, kıvamı güzel. Bol bol yıkarız artık, yapacak bir şey yok. Şimdi artık komple bu şekilde gireceğim. Yani pek bu tıraşı istemiyordum ama bir sözüm vardı. İşte 1000 abone olunca olacağım diye. Ve o zaman geldi çattı. Şimdi şöyle şöyle de yapıp ondan sonra tıraşımıza geçebiliriz. Bu video birazcık uzun olabilir. Ne olur mazur görün. Çünkü her şeyi güzel bir şekilde yapmak istiyorum ve ilk defa da böyle videoyu full yüz tıraşıyla bitireceğim. Tabii bazen böyle gecikmeler olabilir. Evet dostlar, başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Önce taraklı kısmıyla yapıyorum. Şöyle favoriyi birazcık kısaltacağım için şuradan alacağım. Tam şu kemik şeyin şu kısımdan, şu çizgiden. Olmazsa düzeltiriz ya.
Gerçekten sabun güzel bir yumuşatma yapmış. Şu anlık çok güzel gidiyor. Umarım sonrasında da iyi gider. Seven O'Clock zaten beğendiğim gibi. Önce bıyığa gireceğim. Çünkü çenede belki daha uzun olduğu için böyle yarım yarım alabilirim. Yani normalde mesela önce bıyıktan başlar diğer taraflara gidebilirim ama hani şöyle bir heyecan olsun. Bir de bakalım nasıl olacak. Ben de heyecanlıyım. O yüzden önce kenarları, boyun altını yine klasik. Sanki böyle çene sakalım ve bıyığım varmış gibi tıraş oldum. Ama sonra ikinci perdede göreceğiz. Hani neden buraları alıyorsun diye sorabilirsiniz. Ben de bilmiyorum. Birazcık heyecanlıyım. O yüzden önce oraları halletmek istedim. Önce bıyığa gireceğim. Vay be, gitti yıllar sonra. Biraz uzun olduğu için bol bol yıkayıp o şekilde yapacağım. Uzun olduğu için tam alamıyor. Yani ikinci perdeyi düzeltebiliriz. Şu yüzüme bak. <laughs> Şimdi abi diyenler kardeşim diyecekler.
Tabii bıyık tarafı uzun olduğu için birazcık bol bol yıkama ihtiyacı hissettiriyor. Şimdilik güzel. Bakalım nasıl olacak. Daha önce de böyle daha sonraları da mesela şöyle şey bırakabilirim dostlar. Sadece çene sakalı gibi. Şöyle göstereyim. Bayağı bir kıl olduğu için. Şu an lavabo bile tıkandı. Olsun. Sanki şimdiden birazcık ferahlanmış, böyle freshlenmiş gibiyim. Tabii tek tük kalmış olabilir. Sonuçta uzun sakallı. Bunlar ikinci perdede gidecektir. Düzeltiriz yani. Ama freshlendi yüzüm. Şöyle göstereyim dudak altımı. Ben hiç tek başına kendime hiçbir zaman yakıştırmadığım için onu da kesiyorum. Çıkış yönü bu tarafa doğru olduğu için bu yüzden bu şekilde aldım. Yani şimdilik güzel oldu gibi. E, herhalde artık saçı da kesmem gerekiyor. Çünkü bu halde çok iyi olmadı gibi. Favori kısımlarını biraz daha kısaltacağım bu tarafta. Hafiften şöyle bir kısaltıyorum dostlar. Kulak tarafının bir tık altı da olur. Tamamdır. Şimdi bir yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra ikinci perdeye geçebiliriz.
Evet, yüzümü yıkadım. Boyun altında birazcık şurada kalmış. Zaten boyun altını birazcık düzeltme olarak gireceğim. O yüzden oraları düzeltirim yine, yaparım. Şuralarda tek tük kalmış. Tabii açık taraklı olduğu için de tam böyle alamamış olabilirim. Şimdi yine yüzümü köpürtüyorum. Buralarım sanki böyle karıncalanıyor gibi. Köpük hala çok mükemmel. Şu an çene tarafım inanılmaz hassas. Çünkü gerçekten 1,5-2 yıldır hiç kesilmemişti. Ama böyle hani acı gibi değil de böyle sanki bir uyuşukluk hissi var orada. Ama onun dışında güzel. Neden böyle yapıyorum? Çünkü Semok gerçekten yumuşak bir fırça. Ve bunu hissettirmiyor yani, böyle acı, acı olarak hissettirmiyor. Hani yumuşaklığını hissettiriyor daha doğrusu. Domuz kılı olduğunu hissettirmiyor. Evet. Daha üçüncü perdeyi çıkartacak köpük var. Gayet güzel. Dostlar. Şu burun kısımlarını evet almak biraz sıkıntı. Yani ilerleyen tıraşlarımda daha dikkatli sürerim büyük ihtimalle ben köpüğü. Ama şu an için olduğu kadar ya. Birazcık sabundan da almışım. Evet, şu an bıyık taraflarım birazcık hassas. Ama bakalım ikinci perdede ne olacak. Şimdi şu an cildim buraları hassas olduğu için yine oraları düz gireceğim. Ama kapalı tarak tarafıyla. Fakat yan taraflar çapraz. Boyun altı da yine düzeltme gibi olacak. Şimdiden başlıyorum.
O kadar uzun süre olmuş ki çene sakalımla bıyığımı kesmeyeli nasıl keseceğimi unutmuşum. Tamam, yeter. Çene sakalımı nasıl kestiğimi gerçekten unutmuşum ya. O kavisli olduğu için. Dostlar, bence güzel oldu gibi. Yani ekstradan bir şey yapmama gerek yok gibi şu an. Tabii ben favori kısımlarını tekrardan elleyeceğim. Onları yapacağım. Evet, gıdığım çıktı. Şöyle. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi belki bu gıdığı saklamak için bir çene sakalı bırakabilirim inceden. Onun dışında şu anlık böyle parladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir yüzümü yıkayacağım. Son halini tekrardan görelim. Evet, şimdi kuruluyorum cildimi. Şap yapmayacağım. Çünkü cildim gerçekten hassas şu an. Yapabilir miyim? Yapabilirim ama yapmamayı tercih ediyorum. Çünkü cildim hassas olduğu için daha da yormak istemiyorum cildimi. Aslında belki iyi de gelebilir. Ama balzam kullanacağım.
Size şöyle göstermek istiyorum. Son halimi. Eğer ki bir sonraki tıraşımda ve birkaç tıraşımda daha böyle bu şekilde tıraş olabilirim. Yani full yüz tıraşı. Ama belli bir zamandan sonra sıkılırsam veyahut da böyle sosyal hayatımda derlerse bana ya uzat sakalını hafiften falan derlerse ve onlardan etkilenirsem de şey yapabilirim. Belki bir çenede bırakabilirim şu gıdığı saklamak için. Bence güzel oldu dostlar. Değişik bir farkı oldu. Ben de özledim, böyle full yüz tıraşı olmayı istiyordum. Yüzüm küçücük kaldı böyle. Elim kocaman kaldı. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Şimdi tabak aftershave olarak balzamını süreceğiz. Bakalım kokusu. Ben denedim, şöyle bir baktım. Daha doğrusu kullanmadım yüzümde ama böyle elimde denedim. Gerçekten güzel bir kokusu var. Hissettiriyor o tabak kokusunu. Ama losyon kadar değil tabii. Ama yine de güzeldi. Şimdi eskiden bu kadar kullandığımda yetiyordu. Şimdi de yetecek mi? Evet, cildim birazcık hassas ama. Dostlar şuralar yandı. Oralar istisnasız eskiden de yanıyordu. Ama dudak altımda, çenemde, bıyığımda herhangi bir şey yok. Sadece şuralar. Şu kısımlar. Onun dışında gayet güzel oldu. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tabii bu halimi çok da beğenmiyorum. Bence bıyık yakışıyor bana. Daha önce de full sakallı gezerdim. İşte geleneksel tıraşa başlamadan önce ya da sakal tıraşı olmaktan zevk almadan önce diyeyim. Çünkü şu an çok zevkli geliyor kullanmak, geleneksel tıraş olmak, tıraş olmak. O zamanlar da full uzatırdım. Böyle pek takılmazdım. Ama güzel oldu ya. Ben beğendim. Sizler de beğenmişsinizdir umarım. Yorumlarda bekliyorum. Normalde yorumlarda bekliyorum hani konuşalım diye en son 100 abone olmadan önce söylemiştim. Şimdi yine söylüyorum. Neden? Çünkü bir muhabbet olsun, sohbet olsun, güzel olsun. Bakalım nasıl olmuş, sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Öyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tarifsiz güzel tıraşlar. En sonunda şöyle göstereyim.